Ve keyfe tekfurune? Nasıl kafir olursunuz? Ve entum tutla aleykum ayatullahi. Allah'ın ayetleri size tutla edilirken, tilavet edilirken, okunurken sizin içinize ben Kur'an ayetlerini verdim. Bu ayetler, Yahudi ve Hristiyanlarla alakalı ayetler size okunup dururken, onların size ve bana olan düşmanlığı, benim peygamberime ve benim kitabıma olan düşmanlığı aleni bir şekilde bu ayetlerde okunurken siz nasıl onlara uyarsınız? Nasıl onlara sığınmak, onlara iyi görünmek, onların kalbini almak ve onlara yakınlaşmak istersiniz? Nasıl? Ne menfaatiniz var ki dininizden taviz veriyorsunuz ve onlara yakınlaşmaya çalışıyorsunuz? Siz onlardan ne alabilirsiniz? Onları da ben yarattım. Onlara verdiğim ilimleri de, onlara verdiğim nimetleri de ben yarattım. Ve çok nimetle de onları sınıyorum ve hesabını da soracağım. Nasıl onlara yaranmaya çalışırsınız? Tütla edilirken benim ayetlerim, bu kadar ayet, bu kadar hadis-i şerif, Muhammed Aleyhisselam'ın kelimeleri onların durumunu bize izah ediyor. Bir oruçta bile, bir oruç, nafile bir oruç ibadetinde bile Yahudi ve Hristiyanlara benzemekten sakınan peygamberin, son peygamberin ümmeti, övgüler ve selam efendim olsun. Her şeylerinde kafirlere benzemeye çalışıyor. Nasıl benzersin ya? Hindi alıyorlar ya, hindi. Sen aklı başında bir Müslüman değil misin? Bu sene Türkiye'de kesilen hindi miktarı ne? Satın alınan hindi miktarı bir milyon. seksen milyonluk Türkiye'de bir milyon hindi alınmış. Sözde hayvanseverlerden tek bir açıklama var mı? Bu hindileri alıp evlerinde müzeye koymayacaklar bunlar. Ben evimde pet olarak hindi besliyorum diyen bir tane hayvansever gördünüz mü? Kedi olur, köpek olur, kaplumbağa olur, balık olur, bilmem ne olur. Hindi besleyen bir tane bulamazsın. Bu hindileri niye aldı bu bir milyon hindiyi? Çünkü Hristiyanlar bir medeniyet göstergesi olarak, halbuki dini bir ritüeldir. Hristiyanlar evlerinde yılbaşı gecesi hindi yerler, toplanırlar. Hindi yerler. Ve Türkiye'de de bir milyon hindi satın alınmış. Bunlar kesilecek, bu akşam yiyecekler. İslam'dan haberi olmayan, ayetlerden, hadislerden haberi olmayan bilgisiz, şuursuz Müslümanlar bunu yapacaklar. Nerede bu hayvanseverler? Kurban bayramlarında bize hakaret eden, Kur'an ayetlerini yok sayan, hiçe sayan, kurban kesenlere vahşi diyen, Allah'ımıza, peygamberimize vahşi diyen sahte hayvanseverler. Nerede? Bir tane açıklama var mı? Yok. Bunların derdi hayvan sevgisi falan değil. Bunların tek bir derdi var. İslam bu ülkeden kazınmalı. Ben onlara şunu hatırlatırım. Bir Müslüman İslam davetçisi olarak bu ülkeden otuz yıl içinde İslam'ı kazıyacağız diyenler bu ülkeden kazındı gittiler. Ama İslam hala yüz yıl önceki gibi, bin yıl önceki gibi bu topraklarda yaşamaya devam ediyor. Ve kıyamete kadar da bundan hiç şüpheniz olmasın. Bu topraklarda bu ayetler konuşulmaya ve yaşanmaya devam edecek. Siz kazanıp gideceksiniz.
Madem bu kesin bir gerçek, bir an evvel tövbe edin, Allah'a ve Resulüne düşmanlık etmeyin. Asla kazanamazsınız. Sizden çok daha kuvvetlileri kaybetti. Çok daha güçlüleri vardı. Kaybettiler. Allah hepsini helak etti. Siz de kazanamazsınız. Hayvan sevgisi çok güzel bir şey ama Allah'ın ayetlerine küfrederek değil. Bu hayvanları Allah yarattı. Hayvanı seviyorsan hayvanı yaradanı daha fazla sevmen lazım. Yaradılanı severiz, yaradandan ötürü diyor Yunus Emre. Bu hindileri kim yarattı? Bu balıkları, bu kedileri, bu köpekleri kim yarattı? Aşık olduğun hayvana baktığın zaman Allah'ın ressamlığını, Allah'ın yaratış kudretini idrak etmen lazım. Sen, sen şimdi resim çok güzel, resme bayıldım, resme aşık oldum diyorsun. Ressam şu diyorlar. Bunu Kerem Hoca yazdı. Bu resmi Kerem Hoca yaptı. Ben onu sevmem diyorsun. Bu nasıl iş ya? Bu nasıl bir saygısızlık? Bu nasıl bir edepsizlik? Bırak sevmem demeyi, hakaret ediyorsun. Bu hayvanları yaradan Rabbine ve onun dinine hakaret ediyorsun. Utanmıyor musun? Hiç utanmıyor musun? Hem tekbirlerle, sarıklarla, cübbelerle, salavatlarla fethedilen bu topraklarda, Müslümanların topraklarında yaşıyorsun ve Müslümanların Allah'ına, kitabına küfrediyorsun. Hiç utanmıyor, hiç utanmıyor musun? Kalbine konuşuyorum, aklına konuşmuyorum. Kalbine konuşuyorum. Hiç utanmıyor musun? Sen benim evime geleceksin. Benim sana hazırladığım sofrada yemek yiyeceksin ve bana hakaret etmeye başlayacaksın. Ben seni evimde tutar mıyım? Hemen iki döner tekme atarım, kapıdan kovarım. Ama Allah'ımız o kadar sabırlı ki onun topraklarında yaşıyorsun. Onun dünyasında hayat sürüyorsun. Onun verdiği nimetleri yiyorsun. Her, her gün güneş sana da doğuyor, bana da doğuyor. Onun verdiği güneşle ısınıyorsun, keyifleniyorsun. Ve yine ona küfrediyorsun. Hiç utanmıyor musun? Allah bu insanlara hidayet versin kardeşim. Diyecek başka bir lafım yoktur.